Küçük burjuvazi, galericilerin bir tanesi.
Çektin mi? Alik alındı mı? Sümen takım belli oldu değil mi? Bugün bereket namına yine esnaf arkadaşlarımızla beraber ticaret çevireceğiz. Dükkanımız aktif. Dükkanımızda araba alıp satmaya başladık. Çok şükürler olsun. Siz de arabanızı bize satmak istiyorsanız başlangıçta veriyorum. Hemen ekranda çıkan iki numara var. Bu iki numaradan arkadaşlar WhatsApp'tan sizler de ekip arkadaşlarımıza araçlar yollayabilirsiniz. Rakamda anlaşırsak da bizler Emirhan'la ben sizleri arıyoruz. Arabalarınız bize uygunsa sizi burada misafir ediyoruz. Çayımız, kahvemiz, tatlımız var. Yiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra arabanızı güvenli bir şekilde başka bir üçüncü şahısla uğraşmadan satıp gidiyorsunuz. Sizin için de bir kolaylık imkanı olduğunu düşünüyoruz. Bugünkü ticaretimiz yakın arkadaşımız İbrahim'le arkadaşlar. Namı değer, onu takabiliyorsun İbrahim. Bizim kanalımızda videosu yok maalesef ama geçtiğimiz günlerde bir Opel Grandland almıştık. SUV. Dizel otomatik, çok güzel bir araba. Onu istedi. Herhalde ona uygun bir müşterisi var. Kendinin de bir polosu varmış. Dedi ki gel hani madem raftan araba çıkartıyorsun, bir tane de araba bırak öyle git. Bakalım inşallah güzel bir ticaret olur diyoruz. Ufak şakalar mı? Bir İbrahim'i arayalım. Nerede kaldı bir bakayım. Evet, burada da tabii ki dükkanımızın olmazsa olmazı Furkan var. Baklavayı vurmuş. Afiyet olsun. Kanka nerede kaldınız? Nereye geldin?
Şimdi iniyorum. Geldim geldim ha.
Aşağı doğru ineceksin.
İniyorum.
Bekliyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Öpüyorum. Bay bay. <laughs> Evet, İbrahim gelsin. Nasılsın? Dükkan işleri nasıl gidiyor?
İyiyim abi. İyi gidiyor, nasıl gitsin?
Biz garajdan çıktıktan sonra garaja çöktüğünü duyduk.
Evet abi. Boşu kira mı vereyim abi?
Boşa kira verme tabii ki de. Haklısın, haklısın. Kesinlikle katılıyoruz. Dükkanda birkaç tane araba sattık arkadaşlar. Yalan yok. O yüzden ilk müşterimiz demiyorum ama yine sevdiğimiz arkadaşlarımız burada. Toker Motors'un ortakları İbrahim ve Tayfun. Aleykümselam. İbrahim duasını bitirsin, önemli. Sağ ayağına dikkat et.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Geldiğiniz bereketimiz arttı inşallah. Kankam nasılsın?
Eyvallah, siz sormalı. Hayırlı olsun kanka.
Allah razı olsun. Buyurun kanka, çay çorba. Ne istiyorsanız takdim edelim. Hemen şöyle mikrofonumu da takayım kanka.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun kanka.
Dükkan çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim. Beğendiniz inşallah.
Harika olmuş. Süper.
Kanka sağ ol. Ne alıyoruz, ne veriyoruz bugün?
Ne alıyoruz değil mi? Ben tam ellerimi buruşturdum böyle.
Bekle.
Dedim ki <laughs> dedim ki bu sefer ben gideceğim.
Geliyorum. Ne alıyoruz?
Ben işte çökeceğim.
Allah razı olsun kanka.
<laughs> Ama ondan sonra aynen sonra bir takasa döndü iş.
Güzel bir araba verelim sana, beğendiğini al. Öyle.
Bakalım.
Sen Grandland'ı istiyorsun bizden.
Ben Grandland'ı istiyorum kanka.
Grandland'ı istiyorsun.
Sana da Polo'yu verelim.
Tamam, bize de Polo'yu ver.
Olursa anlaşırsak.
Polo'da ne var ne yok?
Kanka Polo'da iki değişen iki boya var. Yanda kaput tamam bagaj orijinal. 1.0 TSI.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Manuel. Sen notlarını al.
İki değişen.
İki boya yanda.
İki boya yanda.
Kaput tamam bagaj orijinal. Kanka 80 bin tramer var da 8-10 lira ya.
Tamam, önemli yerde bir şey yok. Tramer var mı?
O yok denecek kadar az.
8 lira tramer.
Şu an 80.200 80.300'de ben kullanıyorum.
80 binde. 80 bin kilometre.
Bir 1500 kilometre falan bindim.
Bu değil mi? Kırmızı.
Aynen kırmızı.
Kırmızı olması artı yazar.
Yıkatamadım, geç kalıyorduk ya. Malum İstanbul trafiği.
Canı sağ olsun kanka. Biz de yıkattık ama çok cacık yıkadılar ya.
Güzel yıkayamamışlar aynen.
<laughs> Güzel yıkayamadılar o yüzden.
Ben şöyle geçerken bir gördüm. Aynen.
Evet, ödeşmiş sayalım. Model 20 mi?
20 kanka.
20 model.
Aynen.
2020 model. 2020 model kırmızı, iki boya, iki değişen. Benim Arapçamdan anlayacakmış gibi de yakın çektin ama. Beyler şimdi bir hesabını yapalım. Hiçbir mantığı olmayan şu hesap makinesi hareketi. Yani ezberime göre bu araba ne satıyor? 960 falan.
Yani gibi 950-960 satar.
Tamam. Neye bırakıyorsun? 900 mü?
Arayı konuşuruz ya. O zaman benim psikolojim bozuyor. <laughs>
Biz sana ama o arabada güzellik yaptık bence.
Tamam, ben onu sana 900'e bırakacağım.
Tamam, bence 900'e bırak.
Hı. Biz öyle konuştuk zaten Tayfun'la gelirken.
Size oturuşu ne arabanın? Zarar edecekseniz
Biz onu takasla aldık. Bir takasımız var. Maksat paramız nakit dönsün. Nereden baksan zarar da. Sorun yok yani. Nakit dönsün.
o Z4 işinden mi? O Z4 işinden kar etmeyeceğini çok belliydi ama.
Aynen Z4. Aynen Z4'ten kâr etme.
Ama bir hayaldi, yaşandı, güzeldi.
O hayal kurduk, böyle düşündük.
Bakın.
Bir ara dedik ki yaza kadar beklesek Tayfun'da sırayla bineriz falan. Sonra dedik ki boş ver, para lazım.
Kanka maliyetimiz artar.
Aynen.
Bakalım müsaitseniz.
Bakalım.
Evet, arabalar burada arkadaşlar. Önce bizim arabadan bahsedelim. Arabamız 2019 model Opel Grandland. Bunu Sema diye bir hanımefendiden aldık.
Plakadan belli.
Plaka Sema.
Aynen. <laughs>
Hanımefendi ben videoda gözükmek istemiyorum dedi. O yüzden bunun bir alım videosu yok ama araç bizim arkadaşlar.
Tamam.
Yani bu araba bu kanka. 2019 model, cam tavan var.
Tamam.
Araba dolusu, otomatik vites, cam tavanımız var. Arabada hata boya hiç yok. Sadece şurada bir boyamız var ön çamurlukta.
Tamam.
Ya bu çamurluk ya diğer çamurluk, emin değilim de bu diye hatırlıyorum.
Büyük ihtimal değil mi acaba? Şurada sürtme var, boyanmamış. Önemli değil ya. Zaten bilerek geldik, sorun yok.
İnşallah bu... Aracın lastikleri güzel, full servis bakımlı. 124 binde araç.
Tamam.
Ama bir 100 bin lira falan da bir tramer var. Ama nasıl tramer ben sana söyleyeyim. Detayını sorgulatırsın.
Tamam.
Basamağı sürtmüş, 40 bin liraya onu değiştirmişler. Ön çamurluğa 20 bine yazmışlar, ona yazmışlar, buna yazmışlar.
Ya artık tramere ben bu tarz arabalarda takılmıyorum. Farı değiştirse 100 lira zaten.
Daha araba yeni ya.
Aynen.
Tramerler de bakma yeni tarihli parça parça hep 20 lira 30 lira sağ sol sürtme işlerinden ama arabanın genel kaportasındaki tek kusuru bir parça boyası var. Başka da herhangi bir boyası yok.
Ya bu arabaya yani 200-250'lik tramere kadar bence normal yani. Çok bakmak lazım.
Normal normal. 250 tramerden sonra bakmak lazım.
Airbag, airbag falan yoksa 200-250'ye kadar yani herkes bakabilir.
Yok ben baktırdım, sen de baktır. Airbag airbag yok. İşte basamak var, tampon var, ön tampon var.
Tamam.
İki tampon da bir iki kere değdirmiş.
Tamam.
Onun dışında ne var arabada? Ya tabii bu arabayı benzinlisiyle, boşuyla, sunroofsuzuyla karşılaştırmamak lazım. Baktığın zaman araba 1.400 açan bir araba.
Tamam.
Hani 1.300, 1.350, 1.400 açan bir araba.
Aynen, evet aynen.
Biz zaten sana rakam yapacağımızı söyledik.
Konuştuk aynen.
Yani tabii ki de ekmek bırakacağız. Sen de Polo'dan bize ekmek yazacaksın.
Karşılıklı ya, Passat'tan sonra ben zaten şöyle bir güzellik bekliyordum yani.
Karşılıklı. Aynen.
Şöyle bir elleri ovuşturmaya başlamıştım.
Sen bize çok yaptın, sıra bizdeydi kanka.
Eyvallah, sağ olasın.
Arabayı kanka açayım.
Hızlıca bakayım mı?
Bak tabii, keyfine bak.
Tamam.
Araba sende kanka.
Kanka zaten ekspertizi var. Siz yaptırmışsınız.
Var var.
Ben usulen bakayım.
Eksperi var.
Ufak tefek kusurların falan. Gerçekten çok kötü yıkamışlar arabayı.
Ama şunu da alırsın ama.
Çok kötü.
Aynen. Kanka panzot yok mu?
Yok. Yok. Yedek anahtarı yok kanka, kayıp.
Tamam.
Onun dışında arabanın genel bir kusuru yok yani.
Bunları da bilmeden bakın. Sunroof perdesinde yırtık yanık böyle bir.
Vallahi ben bakmadım.
Yani yırtık var da.
Yırtık var mı?
Yani yırtık arkada var kanka.
Nerede var? Olabilir kanka ya. İstanbul arabası kanka.
Bunlar normal mi diyorsun?
<laughs> İstanbul arabası bu oğlum. Olur öyle şeyler.
Bir detay temizlik ihtiyacı var. Ya bayağı bir detay temizlik ihtiyacı var.
Kanka şimdi senin... Olabilir. Olabilir.
Evet.
Bir şey demiyorum. Senin arabana da bakacağız. Dur.
Bunlarda geri görüş kamerası falan var değil mi?
Senin arabana bakacağız. Var. Ön park sensörü de var. Geri görüş kamerası da var.
Aynen. Zaten full.
Full ya. Bundan daha dolusu yok.
Aynen şey.
Ha bunlarda hiç elektrikli bagaj işine girmemeleri çok garip.
Takılıyor kanka. Onu takabiliyorsun. Yani verip taktırıyorsun.
Ya ilaç taktırırsın.
Aha.
Yine başladık anasını satayım.
Yok yok, her arabaya yapıyorlar. Yapmak yani çok dolu arabaya biniyorum ama elektrikli bagajımda olsun diyorsan gidip taktırabiliyorsun yani.
Model yılı çok güzel kanka.
Aynen.
2019 model. Modelli araba. SUV araba. Evet, arka lastikler birazcık Mortingenstreis olmuş.
Yani yıl haftası yani 2019 model 44. hafta.
Araba ön çeker diye önleri takmışlar güzelini. Arkalarda biraz diş tabi azalmış.
Ya bu da çok yeni değil şimdi, 2023 model lastik.
Kanka Galerici adama yeni oğlum. <laughs> Galerici adama yeni. Senin lastikleri değerlendirelim.
Ya sıra bize mi geldi?
Senin lastikler nerede?
Kanka benim lastik her şey burada.
Bu kadar mı var yani?
Bu kadar kanka.
Benim lastikler seninkinden iyi.
Evet.
Onu baştan söyleyeyim yani.
Şuraya bir rengi tutmayan oje ile yapılmış.
Oje aynen oje işi.
Şurası bir sıkıntı yok.
Kanka beyaz araba ya, kusuru göstermiyor.
Şöyle bastırdığın zaman oturtuyor eski kaportacı işi. Kanka bunlar da şey biraz sıkıntı ya. Bir kapı açar mısın? LED'ler falan çalışıyor mu? LED çok pahalı biliyor musun? Aynen.
Çalışıyor.
Diğer tarafta çalışıyor. Büyük ihtimal beyazı da çalışıyordur onun.
Katlanır ayna detayını yakalamadın ama.
Yakaladım yakaladım. Ben onun farkındayım. Sıkıntı yok. Kör nokta var.
Basamağı var. Basamak bunlarda ekstra biliyorsun. Fabrikasyon yok.
Aynen.
Yani basamağı taktırsan o da para. Ha kapı biraz basamağı sürtüyor, o ayrı.
Aynen. Buna bir şey yapmak lazım.
Birazcık aşağı doğru indirmek lazım.
Bunu hep beraber üstüne çıksak?
Kırarız.
Kırar mıyız?
Kırarız.
Tamam.
Hani Range'lerde falan kırılmaz. Ama şimdi arkadaşlar Opel'i bilmiyorum. Güvenemedim yani. Kanka ilk sahibinden aldım. Yani yetkili servisten başka bir yere gitmemiş bir araba.
Tamam. Yani iyi bir detay temizlik dediğim gibi. İstiyor onun haricinde koltuklarında yanık yırtık yok. Ben biraz ya modelli olunca araba takılıyorum o tarz şeylere. Normalde sorun yok.
Bakımlı araba kanka. Hani bakımı da yeni. Hani masrafı yok sana yani.
Tamam ya. Aynen.
Araba bu.
Zaten siz bakmışsınız. Bir orası sürtüyor. Şurasında bir tane sürtme var.
Bu da harbiden birazcık aşağı indirmek lazım.
Burada var. İnşallah boyalı parça budur.
Ona bakalım bak, eksper raporum var. Yok değil.
Bir de söktak falan var mı? Bir bakayım da şöyle bir.
Bu arada arabamızın eksper raporu var arkadaşlar, 50 sayfa. Şurada söktak var.
Var mı?
Boyanan kısım var.
Değişen yazmasınlar.
Yok, söktak yazıyor. Orijinal yazıyor da söktak var yani bence. Burası.
Bakayım.
Direkt boyalı yazmışlar ama bence söktak yani. Hani eksper boyalı yazmış.
Tamam ya çok. Tamam çok şey değil ya. Şurada bir herhalde lastiği sürtmüş kanka biz zaten.
Yani arabanın eksper raporu burada var kanka. Al 50 sayfa inceleyeceksen.
Ya onun yarısı boşa ya.
<laughs> Diğer yarısına bakmak istersen de yani.
Adamlar 5 sayfa bilgilendirme yazıyorlar.
Aynen.
Müşterinin de hoşuna gidiyor.
Kanka gitmez mi ya? 50 sayfa oğlum, kapı gibi diyorsun.
Bunun deliğini südüğünü kurban olsun adını çekenin.
Araba okey mi sana?
Ya ben arabayı beğendim. Zaten sıkıntı yok. Rakamı da konuştuk. Dediğiniz haricinde bir şey yok. Genel olarak öyle sağında solunda bir şey yok. Sadece bir detay temizlik istiyor.
Ben de seninkine bakayım mı?
Tamam bakalım bakalım.
Kırmızı olması güzel. 2020 olması güzel. Konfort değil mi?
Aynen. Tam bir aydır ben kullanıyorum kanka. Şöyle değiştirelim.
Teşekkür ederim. Yedeği senin var mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Olması lazım. Dükkana gidince bakacağım.
Yani yok.
Unuttum bakmayı.
Yani yok.
Yo yo vardır vardır. Olabilir.
Arabada önceden lip varmış arkadaşlar. Lip kırılmış, silikonları kalmış. Tekrar lip takarak bunu kapatabilirsiniz. Ya da silikonları çıkarabilirsiniz.
Aynen. Silikonları çıkartmak daha maliyetsiz.
Aa, 16 plaka araba.
Aynen.
Şeyden mi aldınız? Bursa'dan.
Bursa'dan geldi bize.
Bursa'dan size geldi.
Aynen.
Özel plaka yaptıracaklar için güzel fırsat. Arabanın rengi de güzel. Tabii bir iki tane taksiye sürtmüşüz.
Şey ben bunu ben yaptım, ben vurdum ya.
Şey mi?
O taksi değil.
Otoparka mı vurdun?
Aynı yok, otopark değil. Otopark sayılır da bir mekan şeyine giriyordum böyle. Hafif yan duruyordu. Dubalar var ya. Ona böyle bam diye vurdum. Ben tampon kırıldı sandım, indim baktım bir şey olmamış. Bunu şey yapabilirsin kanka. Bunu böyle pastacıya hafif sildiğin zaman çıkıyor.
Ha, iyi tamam.
Aynen.
Boyasını almış zaten, bir şey yok.
Aynen aynen. İstersen boyatabilirsin kanka. Ama çok boyatmaya gerek yok.
Kanka illa ki.
Aynen boyatabilirsin.
Şimdi arabanın rengi kırmızı arkadaşlar. Bu tarz şeyleri boyatınca vallahi renk tutmuyor yani.
Bayda boyatman lazım.
Bayda boyatman lazım.
Aynen.
Var mı kaputta işlem falan?
Kanka kaputta işlem yok.
Bakabilirsin. Bagajda işlem yok, tavanda işlem yok.
Hı hı. Kaput, tavan, bagaj boyasız mı?
Aynen, vidalarına falan her şeyine bakabilirsin.
Şase podi orijinal mi?
Şase podyalar orijinal.
Logo kamerayı taktırmamışsın kanka.
Ya bu Polo'ya gerek yok. Passat olsa taktırırdık.
İyi. Bu arada Allah bağışlasın çocuğunu.
Teşekkür ederim. Eyvallah, teşekkür ederim.
Allah bağışlasın.
Artık çocuklu bir galerici olarak her arabada Isofix var mı bakıyoruz.
Artık babasına.
<laughs> Bebek arabası sığar mı bakıyoruz.
<laughs> Artık İzofix'in anlam kazandığı dakikalar.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar Allah isteyen herkese sağlıklı, hayırlı evlat nasip etsin diyerek yani işimizdeki mottoyu da verelim.
Amin. Aynen öyle inşallah bakalım.
Arabamızın bagajına da bakmış olalım. Arabamızın bagajında herhangi bir işlem yok.
Komple fabrikasyon kanka.
Fabrikasyon. Ya şu videoya baktığınız zaman zaten arabadan anlamanıza da gerek yok. Yani kıpkırmızı gri olacak vidanın bir yeri. Hani açılacak bir de yaralanacak. Hani boyayı nasıl anlarsınız? Onun içinde bir tane boya makinesi edinebilirsiniz. Boyası da yok, güzel. Tavana da bakayım kankam. Yani tavana, kaputa, bagaja bakayım yeter. Sen de zaten bunun ekspertizini biliyorsun. Hani yabancıdan yabancı almıyoruz. Esnaftan esnafa alıyoruz.
Aynen.
Bizim boya makinemiz de bu arada Atom Roket. Güzel bir boya makinesi. Şöyle göstereyim. Bize bunu hediye ettiler. Yani bu arada söylemek lazım. Arkadaşlar bence çok güzel bir boya makinesi. Hemen ekspertizde 10 saniyede telefonla çıkartabiliyorsun istersen. Ama Atom Roket <laughs> bir tane yollamış. Biz iki kişiyiz.
Evet. Bu arada bizdeki de atom roketi.
Öyle mi?
Aynen.
Ya varsa bir iki tane daha yollayın ya.
Aynen.
Tamam güzel eyvallah. Hediye olarak çok güzel hediyeydi. Varsa ama
Ama bir tane daha arıyorsun değil mi?
yani Atom Roket.
Arka cebinde olacak. İki ortaksan ikinizin de arka cebinde.
Benim numaram hala sizde vardır. Bana ulaşın, ben size adres veririm. Atom Roket de bizi kırmayacaktır. Bu videodan sonra öyle. Kanka arabanın okey. Kaput, tavan, bagaj boyasız. Bir kaputunu açayım mı?
Tabii tabii aç. Sorun yok.
Eyvallah.
Bizde her şey şeffaf.
Şeffaf kargo mu?
Tabii ki.
Aa, burada bir led çalışması var. Ya bu...
Kanka onu sökebilirsin ya istersen.
Yani ilk defa İbrahim'den bir sökebiliyorsun aldık arkadaşlar. Bugüne kadar takıyordu. Bunu hızlıdan bir siktir etmemiz lazım kanka, kötü olmuş.
Direkt sökebilirsin kanka.
Direkt almamız lazım.
Aynen.
Tamamdır. Bismillahirrahmanirrahim. Arabamız manuel arkadaşlar. Kaybettiği yer bu. Bir tane zurna el frenimiz var ama güzel bir multimedyası. Tabi arkadaşlar arabamız otomatik olsaydı üzerine bir 150 lira daha koyardı. Cam tavanda olsaydı bir 100 de oradan koyardı. 250 lira ekstralı olurdu. Bakalım güzel analog bir ekranımız var. Burada Volkswagen'imiz geldi. Burada arkadaşlar klimamız da var. Güzel, yeni araba her zaman yeni arabadır. Biz de yine yeni bir araba veriyoruz. Yeni arabaya yönelmişsin İbrahim daha çok.
Biraz daha yenilerine de geçeceğiz Allah izin verirse.
Ya kanka daha rahat oluyor kafa yani.
Tabii tabii. Şimdi şu arabayı sattım ya sana.
Heh.
Yatarım kulağımın üstüne abi. Kimse beni aramaz sormaz.
Aynı şekilde bir mukabil.
Heh. Şimdi eski arabayı sattım mı geçmiş olsun abi.
Ya yine eski arabada ben bakıyorum arabaya şey de araba eski yani 20 yaşında araba ben şimdi.
Ya kanka satıyorsun. Akşamına adam eve gidiyor. Sabah kontağa basacak. Arıyor diyor ki akü basmıyor. Mesela yani.
Olabilir abi eski araba. Kim garanti verebilir ki? Ben eski arabada yani titizlenerek çok çok bakıyoruz.
Kimse veremez. Aynen.
Yine görece temizlerini almaya çalışıyoruz da eski arabanın garantisini bayi de vermiyor. Biz nasıl verelim yani öyle söyleyeyim.
Tabii tabii. Ya bir de çok az yakıyor. 1.0 benzinli motordan kimse korkmasın arkadaşlar. Yani Ataşehir'e gittim geldim. 500 lira yakıt attım. 3-4 günde işe gittim. Gerçekten az yakıyor. Küçük motor, benzinli, çok konforlu yani. Ben çok beğenerek bindim. Tam bir ay bindim.
Kanka Polo arabamız atmosferik değil arkadaşlar. Turbolu. Atmosferikleri de var bunların. 65 beygir. Ama bizim arabamız onlardan değil. Bizimkisi 1.0 turbolu 95 beygir. Baktığınız zaman da ilanlara o şekilde bakabilirsiniz. İnanılmaz büyük bir akü yeri bırakmışlar. 120'lik koysanız da olacak galiba. Baksana şu kadar bir karışta boşluk var. Arabamızın motor kapağı yok. Motoru da gayet güzel duruyor. 80 binde araba. Şase demirleri burada. Herhangi bir sıkıntı yok. Podye demirleri burada. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten kılıç saclarını arabayı kaldırmak lazım da bir sıkıntı yok. Çamurluğumuz da Arkadaşlar bu çamurluğumuz değişen değişenlerden biri çamurluk. Zaten daha önce ekspere gitmiş, bak yaralamışlar.
Gitti gitti şurayı kazımışlar.
Bak burayı kazımışlar, burayı kazımışlar.
Yani şurayı kazımışlar, şurayı kazımışlar.
Okey, daha önce eksperin olduğu belli yani.
Aynen. Ben atacağım PDF'i.
Tamam olur. PDF var mı?
Var var ha.
Tamam yorma o zaman beni kanka. PDF var, ne uğraşıyoruz ya?
PDF'i var eksperin.
Tamam gel rakam matematiğini yapalım.
Tamam hadi bakalım.
Ona rakam yapalım, buna rakam yapalım. Baktık arabalara.
Sıkıntı yok.
Bunda katlanan var mı?
Yok. Bunu şey kanka şöyle katlayabilirsin.
Pratik bir adam.
Evet arkadaşlar, benim masama da hoş geldiniz. Sizleri artık ofisimizde ağırlayabiliyoruz. Evet, yani sümen takımlarından anlaşılıyor. İsmimizi yazdırdık. Bu hep içimizdeydi. Yani şu konsepte geçince sanki daha geçen hafta tozlu garajda değilmişiz gibi. Ya tozlu garaj deyince Ethem abinin serisine benzedi ama bizimkisi boklu garaj arkadaşlar. Yani vidanjör işi yaptığımız için öyle söylüyorduk. Yanımızda Tayfun var. Ne haber kankam?
Eyvallah. İyi kankam, senden ne haber?
İyidir, sağ olasın.
Hayırlı olsun saçlarında, dükkanda kanka.
Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Aynen, dükkanla birlikte kafayı da yenileyelim dedik.
Eyvallah, güzel oldu.
Ya her takipçiler yazıyor abi sen kel değildin, yakışıklı adamdın falan. Onlar da sağ olsun biraz popofluyorlar. Ama yani arkadaşlar kel değildim, seyrekti. Mesela <laughs> ya kel görmek istiyorum. İnşallah İbrahim'i de ikna etmeye çalışıyorum bu arada. Benim saçlarım seyrekti. Dedim ki kışın en azından biraz dolduralım. İbrahim'i de ikna edeceğiz.
İnşallah.
Ektirecek misin kankam?
Kanka ben teşekkür ederim.
Onu ektirebiliyorsun.
Her videoda kafamla ilgili espri yaptım.
Ya ben sana eşlik edeceğim. Elini tutacağım. Zor bir süreç. Korkanlar var.
Çok korkuyorum.
Evet, korkanlar var.
Ödüm patlıyor.
Bak sen de korkuyorsun.
Aynen.
Sana cesaret vereceğim. Ben onu aldım yani, sıkıntı yok. Murat hocamla birlikte iktirdik ya, dişçi Murat hocam. Tanıyorsun. O da iktirdi yani, korkulacak bir şey yok. Tayfun hocamdan geçtiğimiz günlerde zaten bir hanıma golf almıştık.
Evet.
Sağ olsun elinden gelen her şeyi yaptı.
Yeni bir ticaret yaptık.
Yani patron koltuğunda oturmayayım kanka, samimiyetsiz ya. <laughs> Yani böyle duruyorsun falan. <laughs> Yok sen öyle başlıyorsun ya, şey karşılıklı iletişim için söylüyorum. Kanka siz de bizim gibi o iki ortaksınız.
Evet.
Nasıl gidiyor iş güç?
Çok şükür kanka da durgun bu aralar ya.
İbrahim'le anlaşabiliyor musun kanka? Dışarıdan bakınca çok şey gibi böyle arkadan para çalıyormuş. <laughs>
<laughs> Kanka en çok İbo'yla anlaşıyoruz ya. Kanka ortaklık zor evet ama en çok İbrahim'le anlaşıyoruz ama ya. Yani.
Aynen, iyi yapıyorsunuz.
Bir de İbrahim...
Ben de en çok Ali ile anlaşıyorum. En çok da Ali ile kavga ediyorum. En çok da Ali'yi seviyorum. Buradan kalpler falan.
Eyvallah. Çocukluktan mesela biz de İbrahim'le birlikteyiz.
Şöyle bir kalp gelsin arkadaşlar. Ali kamerada. Kanka şimdi arabanın fiyatlarını konuşmamız lazım. Zaten galerici adam galeriye gelmeden önce bir fiyat konuşur. Zaten biz bir konuştuk. Grandland için konuştuğumuz para var. Ama siz de biz de Opel'le geliyoruz.
Evet bir
Bunu da takasla değerlendirin. Fiyat size yarar dediniz. Daha Opel'i konuştuk, Polo'yu konuşmadık.
Polo.
Yani aradaki parayı konuşacağız.
Aynen. Aradaki parayı konuşacağız burayı.
Çünkü birbirini karşılamayacak arabalar. Bizde zaten arkadaşlar çok fazla kar oranları yok. Tabii ki bir galeriyi kurtarabilecek, bu devranı döndürecek şekilde bir kar oranı var ama hani araba rafta dursun bir ay iki ay bekleyelim, kısmetini bekleme işi yok. Yani satar rakamı var ya kanka. Kesin hızlı satarını hızlı bir şekilde satmaya çalışıyoruz.
Öyle. Yoksa paranın da maliyeti var. Bekletmenin de bir anlamı yok ki bro ya.
Yani bizde hep sürümcülük var. Hızlı bir şekilde arabayı satalım, binicisine gitsin. Bu araba galeriye çıkar fiyatı neyse emin olun biniciye çıkar fiyatı da o. Bizde öyle 5 liralar 10 liralar esneme payımız yok. Oransal hemen arabayı kaça aldıysan ona göre belirliyoruz. Biz uygun alıyoruz, uygun veriyoruz. Her zaman böyledir.
Eyvallah. Bro, Opel'i nasıl konuştuk Grandland'ı?
Kanka vallahi biz 1.275'e İbrahim'le konuşmuştuk zaten. Seninle de konuştuk. 1.275'e Grandland'ı Toker Motors'a hayırlıyoruz. Ya bizim aldığımız parada inan ki noterini vesairesini çık bize 20-30 lira bırakıyor şu anki senaryoda.
Eyvallah.
Yani çok fazla bir şey kalmadı. Hızlı ticaret olsun diye. Artık Polo da bize kazandırmanız lazım.
Eyvallah kankam, eğer öyleyse zaten yine ikimizin de gönlünün olacağı bir ticaret yaparız, ayarlarız yani.
Şimdi Polo'yu kaça sayacağız? Üste ne kadar isteyeceğiz kısmı kaldı kanka. Polo'yu sizin istediğiniz fiyat ne?
Bize zaten maliyeti 880-885 civarı. Noteridir, sigortasıdır, ıvır zıvır. İbo ile konuşmuş Ali zaten. Onda 900 civarı çıkarız kanka size.
Burada arkadaşlar zaten yani galeriyle galeri bir ticaret yapıyorsa çok fazla kar oranı olmaz. Burada arabaları değiştirip amacımız parayı döndürmek. Arabalar artık gözümüzün önünden gitsine dönüyor. Çünkü bir araba rafta bir ay durursa artık bu araba değişsin gözüyle bakıyorsun ya da takasta aldıysan ya bunu da artık bozdurayım da en azından parası nakite dönsün, diğer fırsatları değerlendireyim gibi bakabiliyorsun. Biz arabayı aldık. İbrahim bize dükkan hediyesi güzel bir jest yaptı. Biz de ona Grandland'ı hızlı bir şekilde verelim dedik. Polo'yla da geldiler. Biz de arabasız kalmayalım. Takas yapalım istedik. O zaman anladığım kadarıyla kanka 900 bin liraya Polo bize çıkıyor.
900'e çıkarız bro.
Tamamdır. 1.275'te Grandland'ı saydık. 375 verince helalleşiyor muyuz Tayfun hocam?
375'e helalleşiyoruz bro, aynen ya.
Tamam kankam. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun bro.
375 bin lira üstü alacağız.
Parayı ama vadeli vereceğiz kanka, olur mu?
<laughs> Kanka onu konuşmamız lazım.
Cennet vade.
Cennetten arsa mı satıyoruz?
Cennetten arsa kanka. Cennet vade yapsak olmaz mı? Notere gidelim biz kanka. Bana haram edin üstünü ya.
Tamam. <laughs> İyi kanka.
Öyle yapalım.
O zaman ticaret bitti. Noter işini ayarlayalım kanka. Sonra rahat rahat oturalım. Saat çünkü 4'e geldi. Bir saatte noter işini ayarlarız. Kanka o zaman gidelim yavaştan.
Aha.
Arkadaşlar Küçük Burjuvazi Eczanesine Polo hayırlı uğurlu olsun. Toker Motors'ta da zaten Grandland'ı göreceksiniz. Gelin kankam. Ali kamerada yoksa bir dörtlü loy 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 yapacaktık. Ne diyorsunuz hocam? Güzel bir ticaret oldu mu?
Oldu oldu, güzel oldu kanka.
İbrahim poz kesi.
Güzel oldu. Bunu bozlan fotoğraf çekmiyor mu değil mi?
Ne? Oğlum poz versene oğlum var ya.
Güzel oldu kanka, güzel oldu.
Arkadaşlar siz de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Çekemiyorum.
Tekrardan hatırlatıyorum. Eğer araba satmak isterseniz burada 2 numaramız çıktı. Uygun arabanız varsa bizlere atabilirsiniz. Aynı günde güvenli bir şekilde arabalarınızı alırız. Toker Motors da alır. Değil mi hocam?
Alırız alırız, her türlü alırız.
Eyvallah, her türlü alırım.
Eyvallah. Güzel güvenli ticaretler yapmak isterseniz biz her zaman buradayız. Telefon numaralarımız burada. Açıklamaya da bırakıyoruz. Bizlere ulaşabilirsiniz. İnşallah diğer ticaretlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Haydi görüşürüz.
Gidelim kankam. Furkan kalk, ne yapıyorsun lan burada?
Küçük burjuvazi
Bak çayı koymuş kanka burada. Keyfine bakıyor. Al vekaletini. Kimliği al, ruhsatı al, sigorta yaptır. Bir şeyler yap ya.
galericilerin bir tanesi.
Günlük hazırlığı kaydık. Yürü.